İlgi de var anladığım kadarıyla çünkü soru geliyor izleyicilerden, yorum da geliyor.
Çok güzel.
Şimdi bir, bir izleyicimiz e, Sayın Toker diyor ki elektrikli araçların bataryaların geri dönüşümü, dönüşümünün yapılamıyor olmasını dünya vereceği zararı dengeleyebilecek misiniz diye soruyor.
Hemen cevap vereyim. Ee, demin bahsettiğim gibi güneş enerji sistemlerinin <clears throat> yaygınlaşması lazım. Bu güneş enerji sistemlerinin downside'ı ne? Kötü olan tarafı ne? Her an o enerjiyi kullanamayabiliyorsunuz. Peak olduğu dönemler var, düşük olduğu dönemler var. İşte o yüksek olduğu dönemlerde bir yerlerde bunu e, storage etmeniz lazım, tutmanız lazım. Orada da bataryalar lazım. Çok büyük ihtimalle bu konuştuğunuz yüzde seksenin altına düşmüş bataryalar bu tür e, ikinci el artık güneş enerji sistemlerinin enerjilerini depolamak üzere kullanılacak. Kırsal kesimlerde çok işe yarayacak.
Bu da bir startup.
Yani bunlar alıp da atılacak şeyler değil.
Kesinlikle.
Bununla ilgili de çok güzel <laughs> startuplar var.
Değil mi?
Yani tabii ikinci el bataryaları nerelerde kullanılacağı, onların nasıl e, tekrar devreye alınacağı konusunda sistemler var.
Dünya nasıl yani biz, biz yani siz tamam bu, bu bunu yedi Kasım'da kuruldu zaten bu inisiyatif. Daha çok yeni.
Çok çok yeni. Evet.
Dünyada nasıl bu sistem? Yani bunlar da aynı yaklaşımla mı yaklaşıyorlar?
Dünya
Hatta orada bir yol alınmış mı? Bir şeyler yapılmış mı?
Kesinlikle. Şimdi sürdürülebilirlik dediğimiz zaman zaten bin dokuz yüz doksan dokuz Kyoto'dan başlayan bir dünyada bilinçlenme ve ortak hareket etme e, çabası var. En son Kahire'de yapılan COP yirmi yedide de bütün ülkeler ortak çözümler üretebilmek için işbirliklerine geçtiler. Ama startup açısından baktığınız zaman tabii ki e, dünya çok hızlı gidiyor. Dünya genelinde iki bin yirmi bir yılına kadar sekiz yıllık bir dönemi incelediğimiz zaman yaklaşık iki yüz yirmi milyar dolar bir yatırım almış sürdürülebilir startupları. Bunun yüz otuz milyonu da mobilite alanında gitmiş. sekiz yılda iki yüz yirmi milyon derken iki bin yirmi bir yılının ilk yarısında yaklaşık altmış milyar bir yatırımdan bahsediyoruz. Bu yatırımlar da boşa gitmemiş aslında. yetmiş sekiz tane cirosu bir milyar, değeri pardon bir milyarı geçen unicorn dediğimiz startup çıkmış. Bunların kırk üçü de mobiliteler. Ayrıca bu sürdürülebilirlik alanında çalışan startupların çok büyük bir özelliği var. Bunlar dediğim gibi bir amaçla doğdukları için işbirliklerinden ve hatta rekabetten korkmuyorlar. Hatta rak-, rakiplerine bile işbirlikteliği yapılabiliyor. Ve dolayısıyla global çözümler çok çabuk aslında baktığın zaman diğer ülkelere de yayılıyor. Bizim Türkiye'de de uygulamaya geçen birçok startup veya Türkiye'de uygulamaya geçen birçok startup başka ülkelerden geliyor veya oraya gidebiliyor.